Evet, iki tane çubuklu çikolata. Biri Zeynep'in, biri Hasan Ali'nin. Götürelim. Birini alalım, bu Zeynep'in. Bu da Hasan Ali'nin. Zeynep, Hasan Ali. Bakalım ne yapıyorlar? Aa, burada yoklar. Ben şu sehpanın üstüne bunları bırakayım. Gelince alsınlar, gidip çağırayım bir bakayım ne yapıyorlar. Çocuk odasındalar mı acaba? Zeynep, Hasan Ali. Zeynep, Hasan Ali. Neredesiniz? Anneciğim neredesiniz? Aa, yataklarında yoklar. Burayı da kim dağıttı? Zeynep, <laughs> buraya mı saklandın? Hadi.
Oh!
Hadi anneciğim gelin, size çikolata getirdim. Hadi. En sevdiğiniz çubuklu çikolata. Koş koş koş.
Anne burada bir tane var. Bu benim. Benim.
Aa, bakayım bir. Burada verir misin anneciğim? Burada iki taneydi bundan.
Benim bu da.
Ama biri yok. Acaba kim aldı?
Bilmiyorum.
Anneciğim.
Arkadaşlar burada yok.
Hadi bir bakın bakalım. Acaba yine yoksa bizim eve Hello Neighbor mı geldi?
Evet orada.
Hadi bir evi bakalım. Evi bir arayalım. Hadi.
Uy.
Acaba nerede? Bir mutfağa bakın bakalım. Çocuk odasından geldik. Çocuk odasında yok. Mutfakta var mı?
İçeride batak.
Bence salonda bir yerde. Hadi çabuk arayın. Aa, perde kıpırdıyor. Anneciğim o da kimmiş?
Hello.
Aa, ne yapıyorsun sen orada?
Anne orada sıkıştı.
Ay daha da çıkmıyor. Hayalet gibi davranıyorsun sen. Aa, çikolatayı Hello Neighbor almış. Sen orada yiyor musun onu? Aa, bitirmek üzere.
Ben ne diyorum?
Hello Neighbor ne yaptın? Onun biri Hasan Ali'nin de, biri Zeynep'in de. Aa, vermiyor daha da.
Ver bunu ver. Al.
Sana. Anne aldım Hello Neighbor düşürüyor.
Aa Zeynep, Hello Neighbor'a bir şey mi oldu ki?
Oley.
Hih, İyi misin? Hasan'a çekisene bir eli kolu nasıl kaldı bunun? Hello Neighbor. Aa, şşt, iyi misin? Hih, Zeynep çikolatayı aldınız ya. Kaçalım bundan olur mu? Hasan Ali ne yaptın şimdi? Seninkini vermeyecek bak. Anneciğim. Ay.
Ver.
Hasan Ali nasıl alacağız Hello Neighbor? Aa, Hasan Ali de düşürdü Hello Neighbor'ı. Bayıldı. Hello Neighbor bayıldı arkadaşlar. Hadi çocuk odasına kaçmalıyız. Çabuk çabuk çabuk. Siz bekleyin beni, kaçıyoruz. Koş koş koş. Siz kaçın kaçın kaçın. Ben onu evden çıkarıp geliyorum. Bekleyin. Bakalım. Hadi kalk bakayım. Sen git bakayım bizim evden. Aa, hiç kıpırdamıyor. Zeynep. Aa, kıpırdadı. Aa, sen neler yapıyorsun? Hii, Zeynep, Hasan Ali, Hello Neighbor evden gitmiyor. Aa, gidiyor herhalde. Bu sefer de sehpamızı aldı anneciğim.
Ya ver. Ya anne.
Gitsin. Zeynep bırak gitsin. Anneciğim gitsin, çıksın çıksın. Gönderin onu, çıksın. Gidiyor gidiyor, dış kapıya gönderin onu, gitsin. Aç kapıyı Hasan Ali.
Kış kış.
Tamam gitti. Gelin hadi, gitti anneciğim.
Anne gitti sonunda kurtulduk.
Hadi oturun, çikolatalarınızı yiyin şurada. Gösterin arkadaşlarınıza çikolatalarınızı. Bakalım dışına. Arkadaşlar Zeynep'le Hasan Ali bu çubuklu çikolatayı çok seviyor. Zeynep, Hello Neighbor ne yapmış öyle? Sizi çağırmaya geldiydim. Senin çikolatanı almış. Sen açamadın mı anneciğim?
Anne. Aa, çok güzel.
Efendim. Tadı çok mu güzel?
Evet.
Afiyet olsun. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bye bye. Bye.
Bize abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.